Emir! Amına kodum. Amına koydum. Amına kodum. Ulan peçeteden kazandığın 20 lirayı hemen bana vereceksin.
Bana ne ya, benim.
Ver ulan. Cici anneni sikeyim seni. 30 yaşında adamsın. Eşek. 30 yaşına geldin peçete satıyorsun. Amcuğuna koydu. Hala benimle kalıyorsun lan. Ben olmasam peynir bulamazsın. Yarram. Sercan bizim orospu çocuğundan 20'yi koydum. Bana hemen bir New York Knicks, New Jersey Nets, Chicago Bulls bu gibi Amerika Birleşik Devletleri takımlarından bir maç veriyorsun. Gece bunlara kilitlenip koyuyoruz Sercan. Ulan Sercan. Sercan ulan Sercan. Sana vize veren memuru sikeyim.
Allah'ım. Böyle yaşamaktan yoruldum. Beni kurtaracak birini gönder.
Tatlı sulu deveci, tatlı sulu deveci.
Rapstar Ceza.
Türk lokumundan yer misin?
Yerim.
Ala peçeteci ala. Ulan Adnan, toprak hiç para eder mi? Lafını bilmeyen it bu rapi yer mi? Adnan bir hiç demek, ayı gibi, öküz gibi gelemek. Götünü sikeyim Adnan.
Amına koyayım. 1 milyon lira. Harbiden plaka yerliymiş. Ceza Bey, oğlumun amına koyayım. Oğlum sizindir. Şimdi bu 1 milyonun hepsini iddiaya basacağım. Aa, 90 dakikada kaybettim. Vay amına koyayım ya.
Alexander sik sallandır, indir kaldır, ferahlandır. Alexander sik sallandır, indir kaldır, ferahlandır. Alexander sik sallandır, indir kaldır, ferahlandır.
Amına koyayım. Lavuk dünya çapında patladı.
Dünyaca ünlü bir rapçi oldum. Hayattaki her türlü zevki tattım. Oh! Götten verdim. Frankfurt'ta Ferrari bağıttım. Manhattan'dan daire aldım. Tom Hanks'le akşam yemeği yedim. Tokyo'da Takashi Kitano'dan şamar yedim. Denzel Washington'la Hollywood'da kahve içtim. Yılmaz Erdoğan'ın gösterisini en ön sırada izledim. Hayattan alacağım başka hiçbir zevk kalmadı. Şimdi Bahreyn'de kafama sıkacağım.
Dünyaca ünlü rapçi Emir Gırgıç Bahreyn'de intihar etti. Oğlum, canım oğlum, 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 canım oğlum. Hello, manager? Emircan Gırgıç manager? Oğlum intihar mı etti, doğru mu? Bana bir şey bıraktı mı? Bırakmadı mı?
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunların.
Ananı sikeyim ben seni. Amına koyayım o kadar hevesim.
Kurtla kuzu olsun, şekerle bal.
Kasımpaşa maçı ne oldu acaba ya?